Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası sayfa kırk sekiz kırk dokuz test üç Ekok EBOB ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir bere atölyesinde üretilen bir miktar bere altışarlı ve yedişerli paketlendiğinde her seferinde dört bere artmaktadır. O zaman altı ve yedili paketleniyorsa altı ve yedinin en küçük ortak katını bulalım. Zaten altı ve yedi aralarında asal iki sayı olduğu için ekokları nedir? Bunların çarpımıdır. altı çarpı yediden kırk iki olarak buldum. Üretilen bere sayısının dört yüz ile dört yüz elli arasında olduğu bilindiğine göre o zaman şu kırk ikiyi ne yapalım? dört yüz ile dört yüz elli arasına getirelim. kırk ikinin ne yapalım? on katını alalım. Ne geldi? dört yüz yirmi. Ama her seferinde ne oluyormuş? dört bere artıyormuş. Dolayısıyla dört yüz yirmiye dördü eklediğimizde dört yüz yirmi dört tane ne elde edersiniz? Bere elde edersiniz. Buna göre diyor, bu bere sayısının rakamlarının toplamını soruyor bize. dört artı iki artı dörtten toplam nedir? ondur. Cevabımız D şıkkındadır diyebilirsiniz. Geldim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen karelerdeki sayıların otuz altı ve altmışın ortak bölenleri sarıya boyanacaktır. Tamam, boyayalım. Buna göre yukarıdaki işlemin sonunda kutunun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi bakıyorum, iki ortak bölen boyadım. dokuz otuz altıyı böler, altmışı bölmez. bir ortak bölen boyadım. üç hem otuz altıyı hem altmışı böler, boyadım. sekiz direkt altmışı bölmez, otuz altıyı bölmez. on iki direkt hem altmışı hem otuz altıyı böler. Direkt altı hem altmışı hem on altıyı böler. altmış ile otuz altıyı böler. dört yine altmışı böler. Direkt değer olarak, e, otuz altıyı da böler. on sekiz sadece otuz altıyı böler. altmışı bölmez. Verilen ifadeye uygun şık nerededir? B şıkkındadır. Cevabımız B olarak ne yaptık? İşaretledik. Evet, geldim üçüncü sorumuza. Hemen bakalım. Direkt O B E B A B yukarı doğru olduğunda çatalımız, çatalımız aşağı doğru olduğunda da OKEK A B'ymiş. O zaman şunun O B E B'ini bulalım. altı ile on beşin O B E B'i her ikisi de kime bölünür? üçe bölünür. X'imiz üçtür. dört ve dokuz aralarında iki asal sayı, aralarında iki asal sayının, daha doğrusu aralarında asal sayıların OKEK'i neydi? Sayıların çarpımına eşitti. dört çarpı dokuzdan değerimiz nedir? otuz altıdır dersin. Y'miz otuz altıymış. X'imiz kaçmış? Direkt üçmüş. otuz altı bölü üçten değerimiz kime eşit olacak? on iki eşit olacak. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır.
Dördüncü sorumuza geldim. Farklı günlerde ekilen üç bitkinin boyları şekildeki gibidir olsun. Buna göre bu bitkilerin boylarındaki uzama miktarları eşittir. Eşitlik olduğu anda biz neye bakıyorduk? E B O B'a bakıyorduk. O zaman hemen ne diyorum? En büyük ortak bölen ne var? yetmiş iki, elli dört ve altmışın ortak bölenine bakacağım. Nedir ortak bölenleri? Sanki ifade altıya bölünüyor hepsi. on iki, dokuz, on. Evet, altıya bölünüyor. En fazla kaç santimdir? Direkt en fazla altı santimdir. Çünkü E B O B'ları kaçtır? altıdır dersin dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. üç x artı iki, beş y artı dört ve altı z artı beş sayısı A gibi bir eşitliğe eşitse bunun en küçük değeri kaçtır? Şimdi bak, bu tarz sorularda yapacağın şey şu. İfadelere sayı eklemek veya sayı çıkartmak. Ben her tarafa artı bir eklesem, artı bir eklesem, artı bir eklesem, artı bir eklesem yanlış bir şey yapmış olur muyum? Olmam. A artı bir o zaman üç x artı üç birinci ifade üçün katı. Direkt di-, diğer ifade beş y artı beş, beşin katı ve altı z artı altı da kimin katıdır? altının katıdır. O zaman benim şu A artı bir sayım üç, beş, altının neyidir? Direkt ortak katıdır. Hemen o zaman ekok diyorum üç, beş, altı. üç, beş, altının direkt ekoku değerli arkadaşlar nedir? otuzdur. O zaman ekok üç, beş, altı değer olarak ne diyeceğim? otuz diyeceğim. O zaman A artı bir kime eşit olacak? otuza eşit olacak. Hemen A artı bir değer olarak otuz ise A'mız ne çıktı buradan? yirmi dokuz. Yani benden istenen sayının değeri nedir? yirmi dokuzdur. Zaten A'nın en küçük sayı değerini soruyor. O da yirmi dokuzdur dersiniz. Evet, geldim altıncı sorumuza. Bir fırın her gün eşit miktarda ekmek üretmektedir. Bu fırının cuma günü her müşteriden üç ekmek alıyor ve iki ekmek artıyor. X tane müşteri gelsin bilmiyorum. üç x artı iki olarak yazayım. Ekmeğe de E diyelim. İkinci olarak cumartesi günü de dört ekmek alıyor ve üç ekmek artıyor. Ona da dört y artı ne diyelim? üç diyelim. Buna göre cuma günü, e, bu fırında günlük üretilen ekmek sayısı yüzden az olduğuna göre o zaman üç ve dördün katlarına gelecek olay. Hemen bakalım. Şurada her tarafa bir ekleyelim. Bir önceki sorudaki gibi E artı bir, üç x artı üç yine üçün katı olan bir sayı ve dört y artı dört de dördün katı olan bir sayı. O zaman üç ile dördün ortak katı direkt on ikinin katı olan sayılara bakacağım. yüzden az olduğu az dediğine göre o zaman on iki ile sekizi genişletelim. En fazla ne olur? doksan altı olur. Peki ifade olarak Direkt E artı bir sayım direkt kime eşittir? doksan altı eşittir. O zaman E'yi ben veya ekmek sayısını direkt doksan beş olarak ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Ne diyor soruda? Soruda bunu sormuyor tabii. Cuma günü en fazla kaç farklı müşteri ekmek almıştır? Cuma günü ifade olarak ne diyeceğim? Direkt üç ekmek alıp iki, e, iki tanesi artıyor. Yani üç x artı ikiye göre işlem yapacağım. üç x artı iki, x müşteri sayısıydı. Ne eşit? doksan beş alsa üç x doksan üç ise her tarafı üçe böldüm. X ne geldi? otuz bir. Yani otuz bir kişi en fazla Cuma günü gelirmiş diyorum. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Nihat öğretmen matematik dersinde ritmik sayma etkinliği yapmaktadır. üçün katları, dördün katları ve beşin katlarını vermiş. Burcu, Cengiz ve Samet'in ortak söyleyeceği sayı, yani üç, dört, beşin neyi? Ortak katı, yani nedir? Ekoktur. Peki ekok üç, dört, beş hem ardışık sayılar hem de aralarında asal sayılar. Direkt üç, dört, beşin çarpımı nedir? En küçük altmıştır. Dolayısıyla en küçük nerede? altmışı söylerler. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. sekizinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. Kemal amca uzunlukları altmış ve seksen dört olan dikdörtgen şeklindeki tarlasının etrafına tel örgü çekecektir. Tel örgünün sağlam olması amacıyla eşit aralıklarla ve tarlanın köşelerine gelecek şekilde direkler dikecektir. O zaman eşit aralık varsa neyimiz var? EBOB'umuz var. Hemen altmış ve seksen dördün neyine bakalım? Direkt EBOB'una bakalım. Her ikisi sanırım on ikiye bölünüyor. Direkt on ikiye bölerseniz on ikişer metre mesafeyle ne yaparsınız? Direkler dikersiniz. O zaman iki direk arası nedir? on iki metredir. Yani en çok değeri soruyor zaten. on ikişer metre aralıklarla diktim mi bizim iş ne yapar? Olur. Evet, geldim dokuzuncu sorumuza. Hemen bakalım beraber. Bir tavuk çiftliğinde yetiştirilen üç farklı cins tavuk on altı, yirmi ve yirmi dört saatte bir yumurtlamaktadır. Yumurtlasın. Bu üç tavuk beraber yumurtladıktan sonra, yani en az kaç gün sonra beraber yumurtlar? Yani en küçük ortak katına bakalım. Ekok diyorum. Ne diyorum? on altı, yirmi ve yirmi dört. Direkt nerede? yüz yirmi, iki yüz kırkta ne yapılıyor? Eşitleniyor. iki yüz kırk yalnız nedir? Saat. Şimdi ekokları iki yüz kırk saat, fakat bana bunu sormamış. En az kaç gün sonra diyor. Bir günüm ne kadardı? yirmi dört saatte. O zaman iki yüz kırkı ne yaparım? yirmi dörde bölerim. Dolayısıyla gün kavramı olarak ne çıkar karşımıza? on gün çıkar. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt dokuzuncu sorumuzda.
onuncu sorumuza geldim. Bir kırtasiyeci yükseklikleri yukarıda verilen matematik ve geometri kitaplarını kendi aralarında kapakları üst üste gelecek biçimde ve yükseklikleri eşit olacak şekilde diziyor. Yani atıyorum altmış santimde eşitleyecek. Şundan on beş tane, diğerinden on tane koyup altmış santimde eşitliyor gibi düşünebiliriz. Oluşan yüksekliğin değerinin iki basamaklı en küçük değeri doksan altıdır. İlk önce ekokunu bir bulalım. Ne diyelim? Ekok diyelim dört ve altı. dört ve altının en küçük ortak katı on ikidir. İki basamaklı en büyük değeri dediği için ne yapalım? on ikinin katını alalım. on iki çarpı sekizden ne geldi? doksan altı birimdir. Birinci öncül doğrudur. Oluşan yüksekliğin üç basamaklı en küçük değeri. O zaman doksan altı, on ikiyi ne yapalım? Bu sefer dokuz ile çarpalım. üç basamaklı en küçük değeri olsun diye. on iki ile dokuzu çarptım. yüz sekiz. İkinci öncülde nedir? Doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Kullanılacak toplam kitap sayısı beşin katıdır. Hemen en küçük bir ifadede eşitleyelim. Ondan sonra katlarına bakalım. Nerede eşitleriz? on ikide eşitleyebiliriz. Şunu on ikiye eşitlemek için on iki bölü dörtten üç tane bundan kullanırım. Şu ifadeyi on ikiye eşitlemek için on iki bölü altıdan iki tane kullanırım. üç ile ikiyi toplarsın. beş veya beşin katı olan ifadeler çıkar. Üçüncü öncülde nedir? Doğrudur. Cevabımız E şıkkındadır diyebilirsiniz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. seksen kilogram alabalık, on kilogram hamsi ve yüz yirmi kilogram palamut, oh olsa da yesek, birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıklı kasalara konulacaktır. Konulsun. Buna göre bu iş için en az kaç kasa gereklidir? Eş, eşit ağırlık, eş parsel, direkt ne var? EBOB var. O zaman EBOB diyorum. seksen, yüz ve yüz yirmi. Bunların EBOB'u üçlü yazarsanız sanırım yirmiye bölünüyorlar hepsi. Değer olarak yirmidir dersin. O zaman değerleri bulabilmek için kaç kasa eşit olduğunu direkt sekseni önce ne yaparım? yirmiye bölerim. yirmişerle böldüğüm için dört alabalık için geldi. yüzü ne yaparım? yirmiye bölerim. beş hamsi için geldi. yüz yirmiyi ne yaparım? yirmiye bölerim. altı tane de palamut için geldi. Topladım on bir, on beş tane kasa bizim işi ne yapar? Görür. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki Ekok EBOB test dördün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.